Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlere yüz X Coin tanıtacağım. yüz X Coin Binance akıllı zinciri üzerine inşa edilmiş bir coin arkadaşlar. Coin gayet güzel projeler içeriyor. Coin'in geleceği bayağı açık bence. Benim fikrim bu. E, coin'i değerlendirebilirsiniz isterseniz. Burada gördüğünüz gibi indirme yeri var arkadaşlar. Burada isterseniz uygulamasını da indirebilirsiniz. Ee, burada nasıl alındığını gösteriyor. Burada en aşağı kısımda gösteriyorum zaten bunu. Burada fiyat tablosu var. Ee, burada yapabileceğiniz şeyleri gösteriyor. Mobil uygulamayı başlat falan. bir milyon tuşu. Tabii ben bunu Türkçe çevirdiğim için bazen bazı yerleri düzgün çevirmemiş olabilir. Buradan Telegram'larına katılabilirsiniz. Buradan yüz X Coin satın alabilirsiniz. Burada tüm işlemlerde mesela on tane yüz X Coin aldığınız zaman yüzde üçünü yakıyor. İşte coinler giderek yakıldığı için nadir hale geliyor ve fiyatının arttığını söylüyor burada bize. Burada her işlemi yüzde bir buçuğu merkezi olmayan toplumumuzun aracılığıyla pazarlama ve geliştirme finanse etmek için kullanılır diyor. Likide havuzun yüzde beş buçuk diyor. Otomatikle likit her ticaretin yüzde beş buçuğu likide havuzunu artırmak için kullanıldığını söylüyor burada bize. yüz X Altbase ile tanışın diyor arkadaşlar. Burada yüz X uygulamasının hakkında bilgiler veriyor. Burada yüz X uygulamasında maddi paralarını saklayıp gönderip ve alın ve daha fazlasını yapabilirsiniz. Burada bunları söylüyor. yüz X coin'i kolay satın alın. PancakeSwap ve üçüncü taraf cüzdan ile uğraşmanıza gerek artık gerek yok. Doğrudan uygulama içinde yüz X coin ticareti yapabilirsiniz. yüz X coin içerisinde artık e, istediğiniz ticareti yapabilirsiniz. Burada e, hareketleri, grafiklerini izleyebilirsiniz. yüz X, yüz X Altbase'i bugün indirin. Google Play Store'da varmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Büyük ihtimal iOS'ta da mevcuttur. Burada ilk erişenler katılmak için e-posta adresini girebilirsiniz. Burada size tabi bildirimle geri döneceklerdir büyük ihtimal. yüz X Coin'in resmi ortaklarından Zach Woods, Adrian Rose, Kate Berry. Burada ünlüler var tabi. Influencer, Pro M M A, bu dövüşçü mesela. Bu da atlet. Mesela dört nokta dört milyon followers varmış. Tabi bunlar destekçileri. Ortakları diyebilirim daha doğrusu. Burada diyor ki iyi bir şirkettesin diyor. John Vlogs, Influencer, Jay Alvarez, Influencer. Burada Amerikan futbolcu oyuncuları var. Bir sürü Amerikan futbolcu oyuncusu gördüğünüz gibi arkadaşlar. yüz X Coin'e destek çıkıyor. O yüzden Bana güvenilir geldi açıkçası ama yani araştırılması lazım. Adrian Rose gene başa döndü. Hemen. Evet arkadaşlar, neden binlerce dolar yüz x dolar tutuyor diyor burada. Amazon jeton yüz x dolarlık topluluk jetonumuz topluluk eliyle kesin çözümünü oluşturmak için, iyi çalışmak için kullanılır diyor. Yani arkadaşlar iyi bir ekip, iyi bir ekip topluyor arkadaşlar gördüğünüz gibi bu yüz x yöneticileri. Gördüğünüz gibi burada yol haritasını gösteriyor. İlk pazarlama yapıyorsunuz. yüz k sahiplerine ulaşın falan. Burada her şeyi size söylüyor. Güçlü bir topluluk tarafından desteklendiğini söylüyor burada bize. Büyük borsa listelerinin güvenliğini sağlama. Ünlü ve ortak ortaklar listesi. Burada o yukarıda göstermiştik zaten hepsini. Ortaklar falan. Burada arkadaşlar kurucusunu ve C E O'sunu görüyorsunuz. İçerik başkanı, İşleri ve Öğe Başkanı, Büyüme ve Topluluk Başkanı Yardımcısı, G H J P, David Alistair, Ken Lamere. Bu kurucusu arkadaşlar işte. Görüyorsunuz. Nasıl satın alacağını burada gösteriyor arkadaşlar. Altbase'de App Store üzerinden indirim ve aşağıdaki sözleşme adresine PancakeSwap aracılığıyla yüz x coin satın alın diyor. Bunu kopyalayıp alabilirsiniz. Burada gene bulunduğu borsaları gösteriyor. Güvenilir borsalar arkadaşlar. Şu Coinbase, Probit, PancakeSwap. Burada güncel kalmak için e-posta adresinize bildirim yollayabilir. Buraya e-posta adresinizi girerseniz eğer. Burada Telegram, Twitter, Discord, YouTube ve Instagram ve diğer mecralarında katılabilirsiniz arkadaşlar. Burada da aynı şekilde güncel kalmak için e, e-posta adresinizi yazarak buraya bildirimlere ulaşabilirsiniz. Burada white paper'ına bakalım arkadaşlar. Burada adamlar anlatmış arkadaşlar. İşte bunları siz detaylı bir şekilde kendiniz inceleyin. Evet arkadaşlar. E, white paper'da geçtik. E, burada N F T'leri görebilirsiniz. Nasıl stake edebileceğinizi falan gösteriyor burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Uygulamaları falan nasıl kullanabileceğiniz, stake nasıl edebileceğiniz videoları falan gösteriyor. Burada indirin falan. MetaMask'ı da kullanmanız lazımmış. Ee, arkadaşlar PancakeSwap'a bastığım zaman PancakeSwap'ı görüyorsunuz. Neyse bunları kabul ettik. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buraya e, yani yaklaşık olarak bu kadar dolara eşit. Yani hatta şöyle yapalım. Bu kadar dolara eşit. Yanlış gösterdim öncekinde. Arkadaşlar yüz x sitesi bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.